Yasaklı bir elmayı yiyen Hazreti Adem'le Hazreti Havva cennetten kovulduysa eğer, ki bizim inancımıza göre öyle, bu kadar üç kağıt dümen, numara, kazıkçılık, çocuğun için e, torpil, e, kendin için Mercedes, efendim Audi, bire e, satılacak şeyi yüze satmak, devletin bir ihalesini yüze almak, tarım arazileri, doğa, deniz, otel, cart curt, bunları yapanlar cehenneme gitmekten niye korkmazlar ki? Herhalde olayı bir elmada e, değerlendiriyorlar. Biz elma çalmıyoruz ki diyorlar veya elma yemiyoruz ki, yasaklı elma yemiyoruz ki. Bunlarla pek işleri yok. Buna rağmen de işler ters olursa çeşme yaptırırız, sevap kazanırız. Okul yaptırırız, sevap kazanırız. Cami yaptırırız, sevap kazanırız. Pek fakirlere yardım etmek yok yani bizim kitabımızda. Öyle öyle bir uygulama ben görmüyorum. Siz görüyor musunuz arkadaşlar? Yine de işler terse giderse de hocamız ne diyordu? Cehenneme giderken zebanilere şunu söyleyin, yırtarsınız, kurtulursunuz. Herhalde onu da iyi ezberlediler. Sık sık tekrar ediyorlar sanırım onu da. Başka türlü bir elma yiyenin cennetten kovulan, kovulduğu dinimize göre bu kadar üç kağıt dümen, dalga, dubara e, rahat rahat yapılıyorsa benim bilmediğim, benim aklımın ermediği bir şey vardır. Sizin aklınız eriyor mu arkadaşlar bu konuya?